Aylin Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
74 yıl sonra Sivrihisar'da kazandık, destan yazdık.
Miting hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum. Eskişehir'i nasıl buldunuz?
Bugün 64. eylemimizi gerçekleştirmek amacıyla Eskişehir'e geldik.
Eskişehir'den, Bozkır'ın ortasından yükselen bu umut tüm Türkiye'yi sardı.
Gerçekten de büyük bir coşku, büyük bir kararlılık ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne, haklara bir sahip çıkış görüyorum.
Değerli yurttaşlarım, partimize yönelik, belediye başkanlarımıza yönelik çok ağır baskılar var.
Bu açıdan çok kıymetli. Ama diğer taraftan biliyorsunuz bir tarafta kayyum dayatmaları, 19 Mart darbesi, şimdi de Ekrem Başkanımız Merdan Yanardağ ve Necati Özkan'la ilgili olarak ortaya atılan mesnetsiz iddialar var.
2025'in başından beri gözaltılar, tutuklamalarla geçen bir süreç. Başta Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere tutuklu tüm belediye başkanlarımıza, aydınlarımıza, gazetecilerimize, bürokratlarımıza buradan selam olsun.
Bundan dolayı bir yandan da aklımız Çağlayan'da, Genel Başkanımız da birazdan burada olacak. Ama hiç şüphesiz biz sonuna kadar başkanlarımızın ve zan altında bırakılmaya çalışılan bürokratlarımızın, yol arkadaşlarımızın arkasındayız. Ve biliyoruz ki asla ve asla onlara sürünmeye çalışılan bu lekeler onların üzerine yapışmayacak.
Tüm bu yaşadıklarımıza inat, biz daha çok çalışacağız. Daha çok milletimizle buluşacağız.
Şöyle bir gerçeklikle karşı karşıyayız.
Kurtuluş ve umut milletimizdedir.
Pantolon uyduramadık, gömlek verelim der gibi Ekrem Başkan'ı önce yolsuzlukla suçladılar, tutmadı.
Ayrı gayrı yok. Cumhuriyet değerleri altında toplanacağız. Hangi partiye oy vermiş, hangi siyasi görüşe gönül vermiş olursak olalım, demokrasi için, insan hakları için, cumhuriyet için birlikte olacağız, bir arada olacağız.
Hırsızlıkla suçladılar, tutmadı. Arkasından gene bir takım iftiralar attılar. Terörle ismini yan yana getirmeye çalıştılar. O da tutmadı. Şimdi de casusluk gibi asla ve asla Ekrem İmamoğlu'yla yan yana alınamayacak bir kelimeyle onu zan altında bırakmaya çalışıyorlar.
Halkın çözüm adresi, Atatürk'ün emaneti Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Hiç şüphesiz bunun halkta hiçbir karşılığı yok. Dolayısıyla biz bugün Eskişehir'de yapılan bu mitingi aslında nadir elementleri ana tema olarak almak amacıyla gerçekleştirecektik.
Umudu birlikte dirilteceğiz. Halkın iktidarını birlikte kuracağız.
Ama öyle görünüyor ki biz bugün nadir elementler kadar nadir hukuku da konuşacağız.
Adalet için, demokrasi için, aydınlık bir Türkiye için erken değil, hemen seçim.
Çünkü artık ne yazık ki hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukukunu kurdular.
Eskişehir hazır, biz hazırız, Türkiye hazır.
İşte bu nedenle de Eskişehir halkının bugün ne kadar büyük bir sahiplenmeyle, dayanışma ruhuyla ve direngenlikle bugün burada olduğunu görüyoruz.
Kıymetli hemşehrilerim, son günlerde bir belli kovadır, bir nadir elementlerdir gidiyor ve diyorlar ki nadir toprak elementlerinin çıkarılışını CHP'li belediyeler engelliyor diye.
Dolayısıyla onlardan aldığımız gücü gene onlara vereceğimiz günler yakındır. Halkın iktidarını kuracağımız günler yakındır. Halkın egemenliğini 102 yıl önce olduğu gibi saraydan alıp yeniden halka vereceğimiz günler yakındır.
Ben size doğrusunu anlatayım mı?
Er ya da geç halkın egemenliğini kuracağız.
2021 yılında bu alanda ÇED süreci olumlu olarak çıkıyor.
İlk seçimlerden sonra bugün de birinci parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimleri birinci olarak göğüsleyeceğine sonuna kadar inanıyoruz.
Bakanlık olumlu görüş veriyor. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak itirazlarımızı yaptık. Neden?
İşte bugün başımıza gelenler ve belediye başkanlarımızın, yol arkadaşlarımızın, Merdan Yanardağ gibi mesleğine aşık olan bir gazetecinin başına gelen de bundan kaynaklanıyor.
Radyoaktif atık veren elementlerin nasıl bertaraf edileceğini, su kaynaklarımızın nasıl korunacağını, çevreyle uyumlu maden çıkarmanın nasıl yapılacağı konusunda davamızı açtık.
Ama halkın haber alma özgürlüğünü de asla ve asla kısıtlayamayacaklar ve ne olursa olsun düşünceleri, fikirleri öldüremeyecekler.
2022'de dava sonuçlandı. Şu anda da yürüyen herhangi bir dava yok. Sanki yeni açılmış bir dava varmış gibi ve madenin çıkarılmasını engellemeye çalışıyormuşuz gibi bir algı estiriliyor.
Onları 12 metrekarelik alana hapsedemeyecekler. O yol arkadaşlarımız hücrelerinden çıkıp bugün burada bizle birlikteler.
Halbuki dediğim gibi bizim orada sadece ÇED sürecine ilişkin itirazlarımız, madenin çıkarılmasına ilişkin
Belki bedensel olarak yanımızda olmayabilirler ama biz tüm dayanışma duygularımızla onlarla yan yanayız.
Çok teşekkür ederim.
herhangi bir itirazımız yok.
Çok sağ olun Aylin Hanım.